Türkiye'nin her ilinde, ilçesinde olduğu gibi Keşan'da da yardım toplama faaliyetleri tüm hızıyla devam ediyor. Valilikler, kaymakamlıklar ve AFAD tarafından belirtilen gereksinimlere göre toplanan yardımlar tasnif edilip ayrılarak deprem bölgesine sevk edilmeye devam ediyor. Sevgili izleyenler, bundan sonraki yapacağımız yardımlarda özellikle valiliklerin, kaymakamlıkların ve e, AFAD tarafından yapılan bilgilendirmelere göre yardımlarınızı yapmanız, toplama merkezlerine oradan duyurulan ihtiyaç ve gereksinimlere göre yardımlarınızı getirmeniz şu an için çok çok önemli. Özellikle kaymakamlıklar, valilikler, AFAD ve belediyeler tarafından duyuru, yapılan duyuruları izlemeniz ve yardımlarınızı bu yönde gerçekleştirmeniz tüm depremzedelerimiz açısından çok daha yararlı olacaktır.